Yine zirvedeyiz. Arkadaşlar. Kartallar biliyorsunuz yalnız ve yüksek uçar. Evet. Kartallar yalnız ve yüksek uçar. Şöyle bir göz atacağız. Şu eski tek çamımız kurumuş, devrilmiş. Bir kartal yuvamız vardı. Ama şu an erken, yavrusu olma ihtimali yok. Evet, burası biraz uçurum. Havalamamada bir yuvarlanırsanız şuradaki aşağıda büyük yüksek uçurumdan aşağı uçarsınız. Siz denemeyin. Evet, gördüğünüz gibi eski koca çam devrilmiş, kurumuş. Evet. Burada da kartalımızın yuvası var. Evet arkadaşlar. Buralar biraz tehlikeli. Kartallar ulaşılamayacak yerlere yapar yuvalarını. Kimse ulaşamasın, çocuklarına zarar vermesin diye. Kendisi böyle bir şeyler getirmiş. Burayı bir yuva haline getirmiş. Uçurumda. Kendisi şu an buralarda yok. Görüyorsunuz. Kendisi sağdan soldan toparladığı şeyleri getirip burayı yuva haline getirmiş. Malum buralar uçurum. Zirvede uçurum. Evet. Zirvedeki uçurum buralar. Arkadaşlar. Evet. Uçurum. Eskiden şurada bir de malum tilki yuvamız olurdu. Duruyor mu? Hemen onlara bir hızlıca bakış yapacağız. Evet.
Yuvamız duruyor. Ve aktif. Şu an kullanılıyor. Şu an muhtemelen tilki kardeşimiz içeride. Belli. Girdiği ayak izlerinden de buradan belli. Evet. Burası. Evet. Burada kartalımızın yuvasının alttan görünüşü. Ve şurası gerçekten tam tehlikeli bir uçurum artık. Duramazsınız orada. Şurada da zannedersem bir yuva vardı. Evet, şuradan. Orada kullanılıyor muymuş? Bir bakalım. Evet. Burada da bir yuvamız var. Ayak izlerine bakarsak evet. Burası da kullanılıyor şu an. Soğuk kış günlerinde tilki ve tavşanlarımız burada yaşıyor. Burası da ayrı bir yuva. Arkadaşlar, şimdi tekrar zirveye tırmanacağız. Burada iki tane tilki yuvası. Muhtemelen tavşan da olabilir. Of, bacağıma bir battı. Evet. Evet. Kayalıklardan bir parça. Evet. Oh. Şimdilik kesiyorum.